Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programıyla sizlerle birlikteyiz. Yoğun bir hafta içi programından sonra takımların hafta sonu programı başlıyor. Futbolcular yorgunluktan şikayetçi. Bakalım yorumcularımız yorgun mu? Buğra ve Emir'e de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Ben hiç yorgun değilim Galatasaray maçlarını seyrettiğimden ötürü.
Ee,
Çok dikkatli. Rahat geçiyor. Öyle hızlı geçmiyor. Yavaş, sakin. Ben yorgun değilim. Emir'i bilmiyorum ama.
Ben yorgunum.
Emir biraz İtalya'yı izlediği için.
Çünkü evet, ben İtalya Ligi izlediğim için e, Türkiye Ligi ile bağlarımı yavaş yavaş koparmak istiyorum. Hani yavaştan artık o ayrım.
iş gereği izliyorum diyorsun.
E, iş, <laughs> e, sizinle sohbetimiz şenlensin diye izliyorum diyorum.
Ee, o zaman direkt hafta hızlı bir başlangıç yapalım.
Hı hı.
Başlayalım yapalım.
Ee, hafta içi üç sıfır öne geçtiği maçta, yani maçın artık bitti. Bundan sonrası rolanti olur.
Evet.
Hani televizyonun belki de kapandığı bir maç.
Şenlik olur diyebileceğimiz bir maç.
Ee, hani herkesin puan kaybı olmaz artık Beşiktaş buradan dört beşe gider dediği maç üç üçe geldi Beşiktaş için.
Evet.
E, oyuncu değişiklikleri sonrası. Ve şimdi çok eksiği var Beşiktaş'ın. Batshuayi yok, Ghezzal yok, Wellington yok.
Evet.
İşte zaten sakatları vardı. Bir de onlara bunlar eklendi. Ve Altay deplasmanı zorlu bir deplasman. Buğra, senden başlayalım.
Ee, yani Beşiktaş'ta gerçekten korkunç futbolcular yok. Yani e, normal mantıkla açıklayabileceğimiz e, değil. Batshuayi da sakatlandı. Atiba oynayacakmış. Te, e, stoper oynayacakmış.
Stoper oynayacak muhtemelen.
Yani şu an Sergen Hoca geçen sene as futbolcusu vardı. Fakat bir sakatlık yaşamadı. Yani e, en ciddi sakat olarak gelen e, Aboubakar bile hiçbir şey, <coughs> hiçbir şekilde bir sorun açmadı Beşiktaş'ın başına.
Evet. Ciddi bir sorun yaşamadı diyor.
Fakat bu sene baktığımız zaman Ghezzal, Batshuayi, Alex, Alex Teixeira, Vida, e, Rosier kart, e, Ro, Rosier kart cezalısı, e, Umut Meraş yok yine.
E, Alex'in götürülme ihtimali var. Evet.
Neredeyse bir takım ve bu bir takım eh,
Umut Beyaz yaşıyor mu ya?
Yani dönecek yavaştan.
ya neredeyse bu bir takımda Beşiktaş'ın ilk on biri diyebileceğimiz bir takım.
Doğru.
Şimdi Beşiktaşlılar bence birazcık Altay maçından daha çok aslında Salı günü oynanacak Ajax maçı için birazcık böyle soru işaretleri var. Bu taraftarda bile böyleyken futbolcularda acaba ne durumda? Yani şimdi bence bir Beşiktaş taraftarı Altay maçını düşünüyor Cuma günü için ama bir de bir yandan ya Salı günü ne olacak? Soru işareti varsa eğer bu futbolcuda daha fazladır. Hatta hocada daha da fazladır. Ee, Beşiktaş eğer kendini verirse ki Beşiktaş'ın şu anda bütün kilit çözücüsü bence Ghezzal'dı son iki maçtır. Ee, bakıldığı zaman Ghezzal'ın olmayışı bence yani herkesin olmayışı büyük bir sorun ama Batshuayi ile Ghezzal'ın olmaması çok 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 büyük bir sorun. Ee, yani Ben yine Beşiktaş'ın zor da olsa kazanacağını fakat gol yiyeceğini düşünüyorum. Maçta gollü geçeceğini düşünüyorum. Yani iki diyorum, bir buçuk üstü gol olur diyorum.
Ben e, şunu söyleyeyim. Yani Batshuayi bir kere önde pres anlamında çok şey katıyordu Beşiktaş'a. Bir kere onu kaybedecek. Bir de şöyle bir durum var. Beşiktaş'ın evet çok geniş bir kadrosu var gibi gözüküyor. Ama ana on biri dışındaki oyunculardan şu ana kadar hiç katkı alamadı. Yani Kenan büyük bir hayal kırıklığı. Gökhan Töre hayal kırıklığı. Salih tam daha bir o şeyi veremedi.
Evet.
Yani
Beklenen katkıyı vermedi.
Katılır mısınız?
oyuna giren oyuncular veya Antalya maçında ilk on bir başlayan oyuncular, o rotasyon oyuncuları hiç olmadı.
Batshuayi Türkiye Ligi'ne şu anda gelip yani yeni transferler içinde en iyi performans gösteren futbolcu.
E yani şu an biri evet yani çok
Bunlardan biri. Evet, doğru, katılıyorum.
Bir numara yani açık ara ve o yok. Ben yani Beşiktaş'ın zor olsa kazanacağını fakat gol yiyeceğini, goller atacağını düşünüyorum.
yani büyük
İki buçuk yani bir buçuk üstü ve Beşiktaş kazanır diyorum.
ya burada şey de etkiledi Beşiktaş'ı. Kevin Nkoudou da çok formdayken o da yok. Ve onun da ne zaman döneceği belli değil. O da Beşiktaş'ı etkiledi. Yani muhtemel Larin kanat veya Kenan'ı kanat, Larin'i öne atacak, Güven yedek.
Kenan Karaman.
İşte Töre bir kanattaki Töre yani bu seneye başlamadı gibi Atiba'yı stopere çekecek. Hani Josef Pjanic ve bu arada da bu maçı bir yerden kazanıp e, Ajax maçını da düşünmen lazım.
Ajax'ı düşünmek.
üç gün sonra deplasman. Çok zor bir maç bekliyor Beşiktaş.
Genelde dönüşte daha çok zorlanacak derken Beşiktaş öncesinde de zorlanacak.
Evet.
Çünkü sakatlıkları güzel özetlediniz. Ben yine K G var olacağını düşünüyorum. Adana maçta da K G olacağını düşünüyordum. Fazla K G oldu diyelim. E, maçın üç üç bitmesi herkes için sürpriz oldu. E, Hatay maçı da K G olur. Ama ben Beşiktaş'ın sanki bir şekilde yine maçı kazanımı, yani bir şekilde o son dokunuşu yapabileceğini düşünüyorum. Yani Hatay'ın çünkü büyük, pardon Altay.
Altay.
<laughs> Ee, Altay'ın büyük maç performansında biraz soru işaretim var Fenerbahçe maçı. Aslında Fenerbahçe maçını iyi analiz etmeli Beşiktaş.
Evet.
Daha net durup
Bence de Beşiktaş'ın Antalya maçında yaptığı hata oydu. Yeni bir kadroyla çıkıp yine aynı oyunu oynamaya çalıştı.
aynı oyunu.
Bence biraz geriye çekip biraz hızlı çıkmayı deneyecek ama işte ona da çok uygun bir on biri kalmadı elinde.
Yani Altay'ın aslında buralara gelmesi bile büyük bir iş.
Evet.
Mustafa Hoca'nın evet. e, gerçekten tecrübesini konuşturduğu ve kadronun da aslında uygun maliyetlere doğru kurulduğunun bir göstergesi ama büyük maçlarda işte Fenerbahçe maçı bir e, örnek öyle bizde e, soru işareti olabiliyor bu tip takımlar. E, soru işaretleri yaşayabiliyorlar. Ben K G var olacağını düşünüyorum Beşiktaş.
Beşiktaş muhtemelen Antalya maçını tamamladığı geri dörtlüyle. Yani N'Sakala sağ bek, Atiba, Montero, Rıdvan sol bek gibi çıkacak. Josef önlerinde.
Rıdvan çok formda tabii bu arada onu da söyleyelim.
Pi- Evet, o da formda.
E,
Mesela Pjanic mesela bu maçtan çok aklı muhtemelen Ajax maçında olacaktır. Oraya biraz kendini saklamak isteyecektir ama ona Beşiktaş'ın biraz temposuna da ihtiyacı olacak bu maçta.
evet. Bu vit, bu yani vitrin maçlar tabii.
Ama burada ligde devam etmek için ve kritik bir haftalar, kritik bir haftadayız.
Evet.
Zor maçların da olduğu bir hafta. Bence Beşiktaş bu maçta da beklediğim, beklenenden daha çok önem verecektir diye düşünüyorum.
Adana maçını belki de kazanmış olsaydı buradaki alacağı bir puan Beşiktaş'a çok etki etmezdi ama şimdi Adana, maç, Adana maçının üstüne burada da bir puan kaybı olursa o sıkıntı.
Bir de Adana maçı bir puan almış gibi değil aslında. üç puan kaybetmiş gibi de olduğu için yani yenilmiş gibi.
Evet. Yani moral olarak yenilmiş gibi gözüküyor Beşiktaş için.
Evet, aynen öyle. Benim söyleyeceklerim bunlar maçla ilgili.
Ee, iki takımdan ben de Altay'ın gol bulacağını düşünüyorum.
Ya ben K G var diyorum. İki takım da gol atacağını düşünüyorum.
Hemen hemen aynen.
Beşiktaş da e, gol bulabilir ama şöyle ilk yarı sıfır, maç sonucu sıfır.
Biraz canlı, biraz canlıya beklenebilecek mi?
Onlar beklemek lazım. Yani Beşiktaş'ın kadroyu görmek lazım.
Evet, biraz bir
Yani bir anda belki de Alex Teixeira'yı bu maçta riske edecek.
Pjanic falan herkes böyle tam kadro çıkıp hani erken bitirmek de isteyebilir Beşiktaş. Tabii görmek lazım.
Evet. O yani Ajax maçı ne kadar düşünülecek göreceğiz. Dediğin gibi biraz kadroları da Altay'ın da kadroya, hava durumuna, onlara her şeye bir bakmak lazım. Zaten sen geçen hafta söylemiştin. Artık biraz maç başlarını bir beklemek lazım oynamak için.
Çok farklı. Bütün Avrupa'da da böyle kadrolar çok ani değişebiliyor. Tempo çok çünkü hafta sonu, hafta içi, hafta sonu Avrupa ve tekrar hafta sonu oynayacaklar.
Evet.
Zor.
Yani Galatasaray'a da geldiğimizde o kadro şeyini konuşuruz. Sivasspor Cumartesi'ye geçelim. Sivasspor Karagümrük.
Zor maç.
Yani çok zor bir maç. Şimdi ee, Malatya Sivas maçında hatta seninle e, demiştik, ben Malatya kaybetmez dedim. Sen Sivas kazanır demiştin. Tebrik ederim. Sivas kazandı. Kara e, ne isterse alırım, canım fedana.
Ne alacaksın?
Ama e, şey Antalyaspor Karagümrük Antalyaspor maçında hepimiz bir meraklıydık.
Evet.
Evet.
Ya aslında hiçbirimiz şey evet.
Sen hatta söyledin ilk yarı sıfır dedin. İkinci yarıda
En büyük
Ya Karagümrük kazanır dedik.
dayanabilirse
Ya kağıt üstünde Karagümrük ama
favori dedik.
sen net kazanır demedin. Hani Antalya zorlayacağı söyledin.
ya şeyi düşündük mesela o gün ben e, bir arkadaşımla da telefonda konuşmuştuk tam maç öncesi. E, o dedi maç başlıyor dedi işte. Tamam dedim, açıyorum ben de falan. Ya dedim ki çok ilginç bir maç olacak. Ya gerçekten çok merak ettiğim bir maç. Antalya ne yapacak, ne kadar dayanabilecek diye. Dayandı, sıfır sıfır bitirebildiği bir şekilde. Artık dünya futbolu işte yani ya bu şekilde döndü. Bir anda oyna, aslında oynamak istemeyen bir takım diyebiliriz. Veya oynatmak istemeyen bir takımına e, sürekli oynamak isteyen, işte iyi paslarla çıkmaya
Oynatmak istemeyen bir takım.
İlk golü
Topa sahip olan.
çalışan, topa sahip işte
bulmak çok önemli orada işte.
Erken gol.
topa sahip olmak isteyen, yani tamamen bir taktikler savaşı haline geldi. E, yani bu maçta da baktığımız zaman ben bir şey diyemiyorum açıkçası. Yani şöyle bir şey diyemiyorum. E, oyun anlamında şöyle olacak, böyle olacak falandan daha çok bu maçlarda artık benim söylemek istediğim hep ilk yarı beraberlik diyorum. Çünkü artık e, bu, bu tarz takımlar birbirlerini tartıyorlar.
Evet.
Yani bir bekliyorlar, tartıyorlar. Bir e, bu hafta şeyde öyle olmadı. O da zaten on dördüncü saniyede gol oldu. Maç öyle bitti.
Evet.
Antep Başakşehir maçında.
Evet.
Yani
Orada da ilk yarı beraberlik
Evet.
kesin yani ben o şekilde izledim maçı.
bekliyordum ben.
İlk yarı dedim.
Zaten o gol olmasa <laughs> sıfır sıfır bitiyor.
Ya ilk yarı berabere biter dedim.
Evet.
yetmişinci dakikada altmıştan sonra falan böyle iki takım da ufak ufak çıkmaya başlar.
Evet.
Ya ben ilk yarı beraberlik diyorum.
Ben de ilk yarı beraberlik seçeneğini şey yapıyorum ama Sivas tecrübeli bir takım. Karagümrük'ün belli zaafları var geriden çıkarken. Doğru kullanabilirse Sivas burada iyi de gitmiyorlar.
Evet.
Burada istediği puanları ya da puanı alabilir.
Ben de galibiyeti Tercihim olursa Sivas'ı yakın görürüm ama karşılıklı gol var da olabilir gibi geliyor.
Ama gollü ol-, sanki go-, sanki gollü olacak maç ya. Ben yani bu sefer Sivas tutmak isteyecek ama o evet bulabileceği boşluklar da var Karagümrük'te.
Rıza Hoca çok tecrübeli bir İşte
Ee, göreceğiz.
Bu arada Karagümrük de deplasmanda daha bir böyle bir gol işine daha yakın olabiliyor.
Yakın, evet katılıyorum.
Rakipler biraz daha öne çıktığı için.
daha öne çıktığı için.
Ee, Antalya Malatya.
Heh.
Evet.
Bir aynı maçın kopyası yani şimdi.
<laughs> Evet.
Burada Antalya'da şöyle bir şey olabilir. Eğer skor gelmezse tribünlerden bir uğultu olur.
Ben K G, ben Malatya'nın gol bulacağını düşünüyorum. Ben Malatya gol atar tercihim var burada.
Malatya gol.
Malatya'nın bir şekilde gol atacağını düşünüyorum.
Kesinlikle Malatya sıfır buçuk istiyorum ben de.
E, Cumartesi'nin diğer maçı Adana Demir Gaziantep. Yani büyük moralle geliyor Adana Demir.
Antep de bu arada önemli bir üç puan aldı.
Antep de moralle geliyor yani.
üç puan Başakşehir'den.
Ee, ben Adana bir buçuk istiyorum.
Karşılıklı gol var diyorum ben bu maça.
Adana gol atacaktır. En az iki gol yine iç sahada bulacaktır ve bence maçın kazananı Adana olacak. Adana Montella'nın da tam işte istediği ortam var aslında.
Evet.
O bir galibiyet daha alırsa tamamen sistemini de oturtmuş olacak. Ee, oyuncu tercihleri de bence yavaş yavaş oturuyor hocanın. Ee,
Muhtemelen de Balotelli'yi çok iyi hazırlıyor. Yani Balotelli'yi yedek bıraktığında onu o motivasyonu sen girdiğinde seni güçlü tutmak istiyor.
dil tabii lisan da çok birbirine yani bir de tanıyor.
Muhtemelen çok iyi çözüyorlar o işi. Aynen.
Balotelli, Montella dediğimiz oyuncu İtalya'da önemli bir forvetti.
Evet. Tabii.
Balotelli de buna saygı duyacaktır ki duyuyor da. E, bir liderlik kısmını da sen lidersin bu takımın ama gerektiği zaman orada ol demiş büyük ihtimal.
Evet. Ya muhtemelen e, Samet Hoca ile yedek kalıp Beşiktaş maçına girseydi daha tripli girebilirdi.
Evet, evet.
Hani bu maçta o çok evet fark
Vargas bu arada Adana'da çok iyi oynuyor. Çok fark yaratıyor. Yani sadece frikik golü üstünden demiyorum.
değil.
İyi bir oyuncu. Ee, Akintola'nın hala e, kendine gelemediğini, sakatlık durumu var ki onu bile kullanamıyorlar. Ben Adana'nın kazanacağını düşünüyorum.
Mesela Vargas Beşiktaş maçında Adana'yı bayağı bir Beşiktaş'ın üzerine getiren oyuncu oldu.
Rahatlat. Adana kazanır.
Ben de Adana Demirspor'u çok beğendim Beşiktaş maçında. Beşiktaş'a karşı öyle oynamak kolay
Mücadeleyi bırakmadı.
Evet.
kolay değil. Yani Balotelli girmeden önce de hatta e, durum üç sıfır iken bile bir şeyler yapmaya çalışan bir Adana Demir
Evet.
Ki ikinci golü yani
vardı. Yani, yani kara,
Evet.
hatalarından yediler aslında.
oyun karakteri anlamında hiç bozmadılar kendilerini.
Evet.
Ben de içeride bu gazla taraftarıyla birlikte ben
Tabii.
Ben Adana'nın bir kaleci problemi
kazanacağını düşünüyorum.
Var.
olduğunu düşünüyorum
Ya
Maalesef var.
yani.
aslında Muriç niye oynamadı tam olarak?
Evet.
Ya bilmiyorum, herhalde yabancıyı daha farklı.
Yabancı. Evet.
Bir de işte Adana gibi bir takım şu an yabancı sınırı olmasaydı
Tabii.
Çok farklı.
Adana ile ilgili çok farklı şeyler konuşabilirdik.
Evet.
Yani vari bir şey olabilir ki bence daha da iyisi olabilirdi.
Geçen seneki Hatay vari bir şeyler gelebilir. Evet.
Evet, daha iyisi olabilirdi.
Daha kaliteli isimleri var. Ee, böyle bunu yorumlamak zorundayız. Adana daha yakın bence galibiyete bugün.
Bence de.
Ee, Pazar gününün ilk maçı e, Giresun Kayseri.
Kayseri yenilmez.
Evet.
Kayseri Hikmet Hoca burada da bir üç puanı biraz daha rahatlamak isteyebilir. Hocanın biliyorsunuz böyle bir puan baremleri bir şeyleri vardır.
Evet.
Hocam bence oralara yaklaştıktan sonra biraz daha düşer. Hani ya da mental olarak rahatlar.
Evet.
Bu maçtan e, Hikmet Hoca'nın böyle üç puan yazmak isteyeceği maç.
Tam Hikmet Hoca Galatasaray maçı öncesi burada ne dedim? Şu an kendini odaya kapattı.
Evet.
Çatır çutur taktik çalışıyor ve sonuç olarak haklı çıktık.
Çalıştı.
Nasıl haklı çıktık?
İstediğini aldı.
İstediğini aldı, önde bastı. Yani Fatih Terim'den, Fatih Hoca'dan daha iyi hazırlandığı ortaya çıktı.
İyi hazırlandı.
Bu maç için de şunu söylüyorum. Hoca şu anda çayını kahveni iç, kahvesini içip zafer kutluyor. Bence maça çalışmıyor. Giresun bu maçta bakın sürpriz yapacak Kayseri'ye.
Öyle mi diyorsun? Tamam, ben de ters diyorum. Ben de Kayseri kazanır.
Hayır, şöyle kağıt üstünde Kayseri.
Tamam olsun, bu haftada işte geçen
Olabilir, kabul. Ama ben
Bu, evet, bu hafta da buradan
haftada gibi tam tersi.
ama ben şu anda ee,
girdiniz biraz.
Biraz rehavet olacaktır.
matematik dışı konuşuyorum.
Evet tamam anladım.
Anladın mı? Bilim dışı konuşuyorum.
Ama hocamı unutma, bilimsel
Giresun'un
Bu arada bu arada Kayseri'yi de şöyle tebrik etmek lazım.
futbolun Türkiye'deki en önemli temsilcilerinden biri.
Gayet iyi kadro kurmuşlar.
Ama bunu dedik burada.
Evet.
Kayseri ki oynatamadığı, daha oyuna sokmadığı birkaç isimler de var.
Evet, T T M T sakatlıkları var.
Yani işte e, Mane var, kanat, e, Gavranovic falan.
Evet.
Yani daha tam onlar da girmedi. E, Hikmet Hoca biraz daha kendi istediği işte Thiam'lar, yani onları oynatıyor. Geniş de bir kadrosu var. E, ben ben Kayseri tarafındayım.
Yani son o işte iyi transfer Kolker, Tiyan oraları iyi becerdi.
Bence de.
Evet, Kolker gerçi Antep'li var.
Korkuyor abi. <laughs> Evet aynen.
Ee, Başakşehir Rize.
Çok zor maç.
hı hı.
Çok zor maç yani. Çok zor maç.
Başakşehir kazanır.
Başakşehir kazanır diyorum da Rize'nin puana ihtiyacı var.
Ya iki takım da hocasız.
Evet. Ama ben
İki takım da hocasız çıkar. Çıksın.
ama
Taktiksiz çıksın. Başakşehir kazanır. Zaten eleme.
Başakşehir daha kaliteli.
dedi.
O kaka gol bulur.
Hı hı.
Ben Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Yani bu arada orada da gerçekten Aykut Kocaman'ın da bir şanssızlığı var yani.
Ama, ama varmış varmış evet.
Yani iki sıfırda Fener'i yenip geliyorsun. Maça öyle başlıyorsun ki bir sıfır Antep'te Erol Hoca takımına karşı e, o biraz zor.
Bu arada Erol Hoca da bunu yani bunu başlamak istemiş. Antep bir video paylaştı.
Evet, video var. Evet, oradan bakabilirsiniz.
Ee, ona da bakabilirsiniz. Direkt diyor ki topu geri atın.
Muhammed
Jorge ile Muhammed ileri koşun. Jorge'yi kestiler.
ha, planlanmamıştır ama onu bir mentalite olarak vermiş.
Jorge indirdi. O, aynen indirdi ve gol oldu sonuçta.
Ha, gol oldu.
Ee, ben zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Rize'nin puanlara ihtiyacı var. Tecrübeli oyuncuları var. Hani onların da bir şey yapabilir ama tabii Başakşehir favori maçta.
Bence haftanın en zor maçına geldik. Hatay Fenerbahçe. Hatay yani çok iyi puan. Yani Galatasaray maçını işte geçen Burak'a da söyledi.
Şimdi ben başlayabilir miyim?
Galatasaray tabii.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Heh, tamam.
Sen destekleyeceksin beni ondan dolayı. Bu maça şöyle bakabiliriz. Ee, Cuma günü Altay'a puan kaybeden bir Beşiktaş'tan sonra Hatay'a giden bir Fenerbahçe olarak bakarsak burada işin rengi, yani Hatay'a karşı oynayan Fenerbahçe biraz değişebilir işin rengi.
Evet. Fenerbahçe evet. Doğru doğru katılıyorum.
Eğer öyle olursa öyle, yani böyle olursa böyle diye bakarsak e, yani şu şuraya getireceğim lafı.
Böyle de olabilir.
Altay Beşiktaş'ı yendi Cuma günü. Evet. Bu maç Fenerbahçe için yani bir yüzde yirmi, yüzde yirmi beş Fener kayar oyun.
Ekstra performans da artar.
Şimdi devam edebilirsin.
Ben ilk Hatay'la Altay'ı karıştırdım ya. Yine aynı şey değineceğim aslında. Hatay'ın da büyük maç performansına bakalım
Heh.
Hı hı.
Galatasaray'a karşı. Aslında ilk buldukları
Bekle.
Ya o ilk haftalarda.
topta ama sonuçta ilk bulduğu topraklarda topta bir gol
Hı
Evet.
buldular ve ondan sonra aslında Galatasaray oyunu istediği şekle, şemale bir şekilde getirdi.
hı.
Burada da şöyle bir sıkıntı olabilir. Hatay'la Fenerbahçe'nin Fenerbahçe dezavantaj yaratacak durum. Takım daha hazırlandı. Şu an daha hazır bir Hatay var.
Evet.
Hı hı.
Ee, ileri
Bir de iyi durum, motive şu an puan olarak da iyi nokta.
E tabi puan olarak da iyi bir noktadalar. Hücum tarafını da yavaştan çözdüler. Ama ben Fenerbahçe'nin e, savunma kimliğine Yeniden dönmesi için ideal bir maç olacağını düşünüyorum. Üçlü savunmanın daha oturaklı olması, biraz dağıldılar.
Evet.
Frankfurt aslında pozisyon da verdi ama istediğini aldı Fenerbahçe.
Evet.
Daha da üç puan da alabilirdi. Ee, sonra Başakşehir maçında e, ben üçlü savunmada pek iyi durduğunu düşünmüyorum. Her, her pozisyona çok çıktı. Ee, üçlü savunma hep aynı yerde durdu mesela üç stoper.
Evet.
Burada biraz e, soru işareti yarattı ama bence Vitor Pereira bunlardan iyi analizler çıkarabilir. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum maçı.
Doğru.
Zor da olsa kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama K G var. Önemli bir tercih. Çünkü bir şekilde o topta Fenerbahçe'yi sanki yavaştan gol olmaya başlıyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin o sert savunma kimliği biraz bozuldu. Bunda da orta sahadaki oyuncu seçimi önemli.
Evet. Yumuşak kaldı.
Meyer büyük ihtimal bu maçta olmaz diye düşünüyorum.
Bu arada Hatay eğer eski statta oynasaydı e, Hatay'a biraz daha şans verirdim ben.
Evet.
Bu yeni stat atmosferi Fenerbahçe'yi biraz daha rahatlatır.
Evet, ters kalıyor. Doğru.
O statta oynamak deplasman takımı için e, daha zordu.
Fenerbahçe geçen yıl oynamıştı, değil mi?
Evet, çok Beşiktaş berabere kaldı.
Beşiktaş'ta oynadı. Hep, hepimiz orada oynadık galiba.
Galatasaray üç
Mağlup oldu.
üç sıfır,
sıfır.
üç sıfır.
üç sıfır.
Fenerbahçe'de Altay'ın inanılmaz bir performansıyla iki bir kazanmış.
Kazanmıştı ki Boupendza çok net pozisyonlar harcamıştı o maç.
Evet.
Tabii sonra WhatsApp gruplarına bizim arkadaşlarımızla mesela Fenerbahçe bu işi bitirdi. Bu
Evet.
Şampiyon oldu falan
maçı bu şekilde oluyorsa
Evet.
dedi.
şampiyon oldu yazanlar oldu hatta.
Ama sonra olmadı.
Evet.
Bu maçla ilgili de
Ya ben K G var olacağını ama Fenerbahçe'nin ben kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Senin abi dediğin sebebe yüzde yüz katılıyorum. Altay Beşiktaş beraberlik ya da Altay galibiyeti çıkarsa Fenerbahçe çok büyük avantaj olacak bu maç.
ben ilk yarı sıfır buçuk üst diyorum.
Doğru, katılıyorum.
Hem işte eğer öyle bir durum olursa ben Fenerbahçe'nin çok ama çok senin dediği
Gol, ilk yarı gol olur diyorum.
Katı, evet.
defansif oyunuyla başlayacağını düşünüyorum.
Ee,
Fenerbahçe diyecek ki ben zaten bir gol atacağım. Önce yemiyorum. Ee, aynı Altay maçındaki gibi ilk haftalarda oynanan gibi bir oyun bekliyorum.
Evet, evet.
İlk yarı beraberlik diyorum.
Sen beraberlik diyorsun.
Önce bir durduracaklar. Bir tane sıkıştırabilirlerse Pelkas'la falan Valencia ile sıkıştıracaklar.
Bu arada e, şunu da ekleyeyim. Forvet için de önemli bir maç olur. Yani Berisha'nın da oynarsa e, alan bulabileceği bir
evet.
Tabii.
maç olur. Çünkü Hatay belki de daha baskı arttığı zaman tık
Evet.
Hı.
tık iki pasla çıkabileceği bir maç.
Mesut için de bir alan bulabileceği maç olabilir.
İki pasla mesela gol atabileceği bir maç olabilir Fenerbahçe'nin.
Evet, işte o yüzden eee, Beşiktaş maçını beklesinler oynayacak oyun olanlar.
Doğru, katılıyorum.
Ee, Galatasaray Göztepe.
Eee, çok şimdi şöyle bir maç bu.
Söyleyecek.
Buraya söz verse miydim bilmiyorum şimdi.
Bence bence Burak abiye bırakalım.
<laughs> Aynen.
Şöyle bir maç. Taraftarlar maça gidecek, nasıl gidecekler? Önce bir maçta olanlar. Maçta olan insanlar şimdi e, şunun edebiyatını yapabiliriz. Galatasaray arması, Galatasaray futbolcusu, e, hep destek, tam destek.
Evet.
İşte kenetlenelim, başka Galatasaray yok.
Daha ligin altıncı haftası.
Bunlar tamam bir kenara. Ama e, futbolcular ısınmaya çıktığı anda, o müzik girdiği anda falan alkış, kabul. Sahaya yansıyacak bir elektrik var.
Küfür.
Negatif. Negatif.
Yani küfür dedim, sen negatif dedin.
İşler kötü giderse bir yuğlanmalar falan olacak herhalde yine.
Şimdi tabii ya olmaması imkansız.
Homurdanmalar.
Şimdi taraftar Ömer Bayram'ı nasıl çağıracak? Yedlin'i nasıl çağıracak?
Çağırmayacak.
Yani içine sinerek. Ha, bu mağlubiyetler olabilir, olmaz değil. Ama şu anda e, çok olumsuz bir elektrik var Galatasaray camiada var.
Var.
E, şunun şu kadarını söyleyeyim ben. Pazar günü saat yedide maç. Yani ben insanların ilk tercihi olduğunu bile düşünmüyorum maça gitmek pazar günü.
Roma Lazio maçı var zaten.
Heh, yani ilk insanların, kimsenin ben ilk tercihi pazar günü ilk tercihi olarak Galatasaray Göztepe maçına gideyim de o maç öncesi oturayım, kalkayım, yiyeyim, içeyim, bir aktivite yapayım gibi olduğunu düşünmüyorum.
Aynı.
Zaten ee, şu anda bilet fiyatlarının işte düşürdüler ama yüksek olması, işte orada araba koyma sorunları, havanın ne olacağı falan.
Yüksek olması, havanın ne, ol- ne olacağı
E, Türkiye'de zaten maça gitmek artık lüks.
Ma- maalesef, maalesef.
Yani e, ben zaten taraftar, gidecek taraftarında e, yani yüzde sekseninin bir homurdanma, ulan ilk golü biz yer miyiz, acaba puan kaybeder miyiz diye bir soru işaretiyle gideceğine.
Veya şu kazansa bile haftaya deplasman yine zor mu olur? Yine burada.
Kötü ya da kötü oyunla
Yani
Evet.
kazanma ya da istenilen tempoyu olmama.
ha, şimdi eski Ali Sami Yen olsaydı çok değişik mesajlar verilebilirdi kapalı tribünden.
Evet, evet.
Yedlin'e, Ömer Bayram'a beste anlamında, beste yapılarak bilmem ne yapılarak çok, yani o zaman otur seyret Galatasaray kapalısını diyebilirdik. Ama şimdi yani Türk Telekom zaten çok büyük bir stat. Yani korkunç büyük bir stat.
Evet.
Yani e, ne olacağını pek kestiremiyoruz. Bu maç içinde Göztepe gol atmasa bile Galatasaray illaki döner kendi kalesine bir gol atar. Atmak zorunda. Yani atmazsa olmaz. E, karşılıklı gol var diyorum ben.
Sana pas atmadan önce şunu da sorayım. Yani Galatasaray'da bu rotasyon olayı, hani işte Kayseri maçına götürülmeyen oyuncular, yani çok daha ilk beş altı haftada bu kadar bir rotasyonu doğru buluyor musun?
Evet.
Veya oyuncular niye götürülmedi mesela?
Ya do- doğru bulmuyorum zaten.
İhtiyaç duyulup girebilirlerdi oyuna.
Hani Alanya maçında yapılabilecek bir rotasyonun, evet zaten puan kaybı yapabileceğim bir maç evet, ama yani Alanya maçında yapıp bu iki maçı alıp altı puan cebe koyabilirdin.
Evet.
Şu an e, sıfır puansın iki maçta da. Doğru yerde rotasyon yapmak bir takım için çok önemli. Doğru oyuncuları rotasyona sokmak çok önemli. İşte Galatasaray'ın en vazgeçilmezi Cicaldau diyoruz. E, Cicaldau'ysa o zaman Cicaldau'nun daha az rotasyon yapabilmesi gerekiyor.
Morutan mesela bir türlü yani ya kırk beş oynuyor ya öbür kırk beş oynuyor. Hani kırk beşte işler kötü giderse bir anda üç oyuncu değişiyor.
E,
Yani Galatasaray'da o kadro bulunmuyor.
isteyen
Bir de sanki Lazio maçı bütün enerjisini tüketmiş gibi Galatasaray'ın.
o normal olacağını ben ben öyle olacağını tahmin ediyordum Galatasaray için.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ın en büyük artısı dinamizm. Bunu zaten yazdım, tweet attım. Hani Twitter'dan bakabilirler arkadaşlar detaylı. Galatasaray dinamik bir takım olması gerekiyor. E, maalesef olamıyor e, şu an. Bu sebeple e, ben Galatasaray'ın yani kazan yani Galatasaray şimdi bu maçı kazanamaz dersem Kendime yanlış yapmış oldum çünkü kadro kalitesi üst seviyede.
Evet.
E, Göztepe'ye nazaran daha üst seviyede ama K G var, katılıyorum. Galatasaray gol yiyor. Üst biter bence maç. iki bir. E, lig bir skora son dakikada Galatasaray'ın klasikleşen, kronikleşen e, topu takip etmiyor.
Evet.
Sondan iki iki falan bitebilecek bir Galatasaray Göztepe maçı e, bekliyorum. E, ama homurdanma maçlarından biri olacak Galatasaray için.
Ben Göztepe değil de hani başka daha iyi diri bir takım olsaydı zor bir maç olabilirdi ama Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Karagümrük falan olsaydı daha... Evet.
Ee, Pazartesinin maçları Kasımpaşa Konyaspor, hızlıca hemen yorumunuzu alayım.
E, K G var.
Yüksek orandan beraberlik diyorum maça.
Ee, Trabzon Alanya.
Trabzon'un zor bir fikstürü var. Alanya, Kayseri deplasman, Fenerbahçe e, içeride oynayacaklar. E, kayıpsız geçmesi gereken bir maç iç sahada ama Alanya çok ters, özellikle Bülent Hoca ile beraber.
Evet. Ve Trabzon'a da ters gelen bir takım.
Evet, e, hep genelde zor geçmişti maçta.
Evet.
Ben K G var olacağını ama Trabzon'un e, kazanacağını da düşünüyorum. bir artı iki buçuk üst tercihim de o yüzden var.
Trab- Trabzonspor rahat kazanacak.
Ben de bir buçuk üstten Trabzonspor.
Alanyaspor maçını yazın bir kenara.
Rahat kazanacak. Yani kazanabilir. Güçlü bir takım.
Ee, kapamadan önce sana Lazio Roma maçını da kısaca sorayım.
Bilinmeyenli denklem gibi bir maç ama K G olur büyük ihtimal.
Ee, Chelsea City, o da bir şampiyonluk kim mesaj maçı gibi.
Bence Chelsea kazanır.
Sanki Chelsea kazanacak gibi geliyor bana.
Ben, bana da Chelsea kazanır gibi geliyor.
City öyle çok şey başlayamadı sanki.
K G var da olabilir ama yani bence Chelsea kazanır.
Yine güzel maçlar da var. Arsenal, Tottenham, Inter, Atalanta.
Bahis gazetesi, evet.
Onları da e, Bahis Gazetesi uygulamamızdan e, bakabilirsiniz. Her gün kupon veriyoruz. Sercan Dikme ve Ertan Süzgün de oraya eklendi. Onların da e, kuponlarına bakabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.